Galatasaray gibi kulüp çok bu ülkede. Kaç tane kulüp var? Her ne kadar Fenerbahçe'nin ezeli rakibi olarak anılsa da Galatasaray Fenerbahçe'nin dengi değil sportif anlamda. Fenerbahçe her branşta Avrupa Şampiyonluğu'na yürüyen bir kulüp. Galatasaray tek branşta Fenerbahçe ile yarışıyor. Orada da nasıl yarışıyor? Stada ismini verenlerden tutun da formaya adını yazdıranlara kadar, yasa dışı bahisten, vergi kaçakçılığından, işte en son uyuşturucu kaçakçılığından davası olana kadar. Sana her şey mübah. Devlet sana yağdırıyor, stat yapıyor, salon yapıyor, sponsor gönderiyor. Sen yetinmiyorsun, para gelsin de nereden gelirse gelsin diyorsun falan. Ve tek branşta karşısına çıkabiliyorsun Fenerbahçe'nin. Futbol. Onu da kaptırmamak için hakemdi, medyaydı, şuydu buydu. Tüm aparatlarınla, senin tabirinle aparatmış. Aparat olan onunkilerdir yani. Saldırıyorsun. Fenerbahçe'nin artık dengi değil Galatasaray. Hiçbir branşta yoksun Fenerbahçe'nin karşısında. Fenerbahçe bu ülkenin sporda lokomotifi. Bunu bir tek Galatasaraylılar inkar eder. Başka da kimse etmez. Git bak, bu ülkede herkes Fenerbahçe ile yarışır. Kim ezeli rakibin dersin? Trabzonlu da Fenerbahçe der, Beşiktaşlı da Fenerbahçe der, Galatasaraylı da Fenerbahçe der. Fenerbahçe herkesin ezeli rakibidir. Ama Fenerbahçe tektir yani büyüklük anlamında. Bununla da Türk spor severi olarak gurur duyarsın. Sen olimpiyatlarda şampiyon yüzücü yetiştiriyorsun. Adam senin karşına lisanslı sporcu çıkartıyor.